Nizip Ticaret Odası'nda Zeytin ve Zeytinyağı Sektör Analizi Projesi kapanış toplantısı. Zeytin ve Zeytinyağı Sektör Analizi Projesi kapanış toplantısı Nizip Ticaret Odası Meclis Toplantı Salonu'nda bugün yapıldı. Yöndes Yönetim Danışmanlık Firması yetkililerinin katılımcılara proje kapsamında oluşturduğu Zeytin ve Zeytinyağı Sektör Analizi sonuç raporu hakkında katılımcılara bilgiler verildi. Ayrıca bu sonuç raporunun Nizip zeytin ve zeytinyağı sektörünün geleceğine yön vereceğinden ve bu sektörde yapılacak olan projelere rehber olmasından dolayı önemli olduğu belirtildi. Toplantının kapanış konuşmasını yapan Nizip Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Özyurt, projenin İpek Yolu Kalkınma Ajansı doğrudan faaliyet desteği programı kapsamında desteklendiğini söyledi. Proje kapsamında Nizip'te faaliyet gösteren zeytin ve zeytinyağı firmaları ile ilçenin zeytin ve zeytinyağının mevcut durumu hakkında analizler yapıldığını da kaydeden Mehmet Özyurt konuşmalarını şöyle sürdürdü.
Daha da mutlu olduk. Üçüncü toplantımızda da sizleri aramızda görmek ve neredeyse ilk toplantıdaki katılım kadar aramızda olmanız bizim inancımızı bu sektör için daha çok artırdı. Nizip için de artırdı. Öncelikle kısa bir projeydi. Bu projede bize başından sonuna kadar emeğini esirgemeyen başkanımıza teşekkür ediyorum. Fikirleriyle, görüşleriyle, vizyonuyla projeyi yönlendirdi. Alev Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. O da şu anda her ne kadar Nizip Ticaret Odası bünyesinde olmasa bile projenin hayata geçirilmesini ve bu projenin olmasıyla ilgili inancıyla, hazırlamış olduğu projeyle katkı sağlayacağına inandığı, katma değer yaratacağına inandığı bir projemizdi.
Bu hepimizin bildiği iyi zeytin yetiştirme ve uygulama, sıkmadaki problemleri hepimiz çok iyi biliyoruz. Fakat bazı nedenlerden dolayı uygulamıyoruz. Zeytini toplarken yapılan hatalar, zeytinin sıkılırken yapılan hatalar, zeytinyağının iyi olması ve kötü olmasını etkileyen en önemli faktörler. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu bir zeytininden iyi yağı çıkarmak da kötü yağı çıkarmak da bizim elimizde. Bazı nedenler gene ekonomik olarak hepimizin sektördeki problemlerinden dolayı bu bildiğimiz şeyleri uygulayamıyoruz. Bunlardan en önemlisi işte zeytinlerin ayrı toplanması, ayrı sıkılması.
Arkadaşlarımın bu konudaki sonuç fikirlerini almamızda fayda olduğunu Mütealli ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarımız var. Onların da kurumsal firmalara katılan arkadaşlarımız var, üreticiler var, zeytinyağı sıkımcısı arkadaşlarımız var, salamuracı arkadaşımız var, ticaretini yapan arkadaşlarımız var, teknik arkadaşlarımız var. Bunların bir fikirlerini alıp ona göre bir ortak yol, bir payda izleyip zaten bizim belirlediğimiz bir hedefimiz de var. Arkadaşlarla bunu da paylaşıp o yol doğrultuda ilerlemek düşüncesindeyiz. Belli bir mesafede kat ettik kurumlarla, kuruluşlarla birlikte. Bundan sonra da üzerimize düşen paydayı yerine getirmeye hazır olduğumuzu belirtmek istiyorum.